Geçmiş olsun kardeş. Eyvallah kardeş. Size de geçmiş olsun. Eyvallah kardeş. Nerelisin kardeş? Sivaslıyım kardeş. Sen nerelisin? Biz de Sivaslıyız kardeş. Eyvallah. Neresinde Sivas? İmranlı. Sen neresinde amına koyayım? Yiğitlerin diyarı Zaradan'ım ben. senin daşşanı yerim kıymetli büyüğüm. Estağfurullah yeğenim. Ben senin daşşanı yerim. Hayırdır kıymetli büyüğüm? Siz niye buraya düştünüz? Sahte pasaporttan aldılar bizi. Ama bak gerçeğinden ayırt edemem ha. Onu söyleyeyim. Etmişler galiba. <laughs> Ettiler. E sen niye buradasın? Cinayet. Cinayetten kardeş. Ama aslen dolandırıldım. Yapma ya. Allah. Ulan bu adamlar da iyice azıttı da He ya. E nasıl oldu peki? Vallahi sorma kıymetli büyüğüm. Dostum dediğim adam, canımdan çok sevdiğim arkadaşım. O da kız sikeyim ben. <laughs> Bir gecede neyim var neyim Yol aldı gitti. Yapma ya. Vallahi billahi. Dost dedik sırtımızı yasladık. Meğer o bize yaslamış. Peki hiç hissetmedin mi? Neyi? Yaslamasına. Hiç. Çok profesyonelmiş. Vay namussuz be. Vay namussuz. Geçin. De...